Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün açılışı Begüm'le beraber yapıyoruz. O da böyle şaşkın şaşkın bakıyor. Begüm. Ablaları okula bıraktık. Begüm'le gezmeye gideceğiz. Arkadaşlarla kahvaltıya gideceğiz. Hep gittiğimiz bir yer var. Hüseyin'le falan da önceden gidiyorduk ama sanırım çekmemiş olabiliriz. Genelde çok aşırı kalabalık oluyor. Şimdi yaz sezonu bittiği için e, bugün belki çekebilirim. Böyle bir video başlatmak istedim. Begüm de şaşkın şaşkın bakıyor. Şöyle Begüm Hanım'ın da kombini böyle kalpli kalpli bir şey giydirdim. Saçını da artık şu ön kısmını bağlıyorum, çok dağınık kötü duruyor diye. Öyle yani, videonun devamında inşallah görüşürüz. Kendimi gösteremesem de biraz kahvaltı yerini gösteririm size. Begüm. Begüm de kendini gördüğü için böyle şaşkın şaşkın bakıyor değil mi? Şimdi çıkmamız lazım. Bir yirmi dakikamız falan var. Anca gideriz. Birazdan videonun devamında görüşürüz. Şöyle havayı soranlar da oluyor genelde. Bugün hava açık. Çok güzel. Yani biraz serin ama şöyle güneşli, göründüğü gibi aydınlık. Begüm'ü de yerine oturtturdum. Size de şöyle de bir göstereyim. Begüm. Begüm de burada yerine oturdu. Annesinin sürmesini bekliyor değil mi Begüm? He? <laughs> Begüm artık dört aylık oldu. Burada böyle arkada kendi oturuyor. Şimdi ben de arabaya binip size şöyle dışarıda bir havayı da göstermek istedim. Hava çok güzel. Ben kısa kolluyum yani, tişörtle duruyorum. Ama bir hırka lazım tabii ki. Şöyle. Kahvaltıya geldiğimiz yer şöyle bir köşe var. Biz buraya oturmadık. Çekim yasak olabilir. Şöyle size hemen çekeceğim. Burası ekmek bölümü. Şöyle peynirler. Şunu Hüseyin çok seviyor. Karidesli. Salamlar falan var, onları biz yemiyoruz. Yumurta, reçeller, şöyle meyve suyu. Şurada da tatlılar var. Ee, burada yoğurt vardı. Bayağı bir beş altı çeşit yoğurt vardı. Şunu da yoğurtların üstüne koyabiliyorsun. Kompleks falan. Onları kaldırmışlar. Yarım saat sonra kalkacak çünkü burası. Kapanacak yani. Öğlen yemeğine geçecek. Böyle güzel dekorasyonu olan, çok eskilerden beri açık olan bir yer. Artık öğle yemeğine doğru geçecek. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu an hafif karanlık. Saat bayağı bir sekiz dokuz var. Ee, şimdi mutfaktayım. Bugün alışverişe gittik geldik. Video çekmedim ama e, alışverişe gittik geldik. Şöyle bir kilo kıyma var.
Aldım kasaptan. Bunu aslında şimdi sucuk yapacağım. Size de göstermek istedim. İki sefer çektirmemiz lazımmış ama benimki bir sefer. Bir de şöyle yağ vardı dondurucuda. Bu bilmiyorum çok mu ama biraz koyup yağı tamamen ben göz kararı koyacağım. Heves ettim evde sucuk. Bir sefer daha denemiştik. Çok kötü olmuştu. Bu sefer Türkiye'den geldim biliyorsunuz. Türkiye'den şöyle sucuk baharatı getirdim. Şu baharatı karışık. Bu da tuzuymuş. Özel bir tuzmuş. Hollanda'dan geliyormuş. Bilmiyorum. Artık ne kadar doğru ne tuzu. Bunu şimdi yoğuracağım. Geçirmesini e, bir gün bekletin diyorlar. Bunu ben bir kiloya göre ayarlattırdım oradaki kasaba. Ne kadar koyacağım bilmediğim için ama ağız tadına göre de ayarlayabiliyormuşsun tuzunu ve baharatını. Ben bir kiloya koyacağım. Eğer çok baharatı yoğun gelirse kıymam var, biraz daha ekleyeceğim. Bakalım. Baharat bayağı çok oldu aslında bu arada. Yani bana öyle geldi. Şöyle ikisini de karıştırdım. Yağı da biraz attım. Eldiven giymem lazım. Çocuklar da içeride. Şimdi böyle hepsini gördüğünüz gibi karıştırdım. Yoğuracağım. Bir kilo kıymadan ne kadar sucuk çıkacak bilmiyorum. Daha önceden çok yapmıştık. Yani bir sefer yaptık ama kıyması çoktu. Ee, tuhaf olmuştu. Tadı hiç güzel olmamıştı. Şu an böyle bayağı baharat kokuyor sucuk yerine. Ben de güzel olacak mı bilmiyorum ama bu kış hazırlığı videosunun arkasına büyük bir ihtimal bunu ekleyeceğim. Bunu bayağı bir güzelce böyle yedirerek yoğurun diyorlar. Yağı, yağıyla beraber, baharatıyla güzel bir böyle yarım saat falan, işte kırk beş dakika yarım saat yoğuracağım. Ee, arada çocukların yanına gidip ağlarlarsa tekrar gelip tekrar <laughs> yoğuracağım. Bunu da sonra böyle güzelce bir kaba kap-, kapatıp, bunda değil de böyle koku çıkmayacak bir kaba koyup dolaba koyacağım. Saklama kabına. Yarın da makinemiz var. Ee, herhalde Hüseyin bana yardım eder onu da geçirirken. Eğer işi olmazsa beraber onunla, bağırsağım vardı zaten benim evde. O bağırsağı geçireceğiz. Bağırsak zaten on dakika önceden hazırlanması lazımmış. Ben de birkaç videoya baktım. Bilmediğim için tam. Böyle iyice özdeşleşe, yani özdeş, heh. <clears throat> Böyle iyice yoğurmak gere- gerekiyormuş. Tamamen baharat ve et birbiriyle karışacakmış. İyice böyle yo- yoğuracağım. Yağına bakacağım. Sonra tadına bakacağım. Tamam olduktan sonra yani biraz ağız tadına göre de ayarlayabiliyormuşsun bunu. Kasap öyle dedi. Baharatı çok veya az koyabiliyormuşsun. Ben beş kiloluk baharat için aldım ama bir kilosunu özellikle ayıttırdım orada. O ne kadar koyuyor diye. Bilmiyorum, bakalım. Bir merak benimki. Kendi elimle yapmak istedim. Göreceğiz inşallah. Güzel olursa yapmak isteyen arkadaşlara da fikir olur. Ben de herhalde yaparım ara ara. Güzel olursa. Üf, eldivene de yapışıyor. Sonra tekrardan kamerayı sizlere açacağım. Devamını göstermek için nasıl olduğunu. Ben bunu şimdi bir on beş dakika falan yoğurdum. Şöyle ışıkta da size göstereyim. Ee, ilk yaptığımda baharat kokusu geliyor demiştim. Ama sonra böyle yoğurdukça bir sucuk gibi kokmaya başladı. Biraz tadı tuzu az geldi bana ama kasap amcanın söylediğine güvenerekten yeni bir şey eklemedim. Biraz tuz falan daha eklemedim. Böyle bıraktım. Bir on beş yirmi dakika anca yoğurdum. Yarım saat falan yoğurmadım. Gayet kıvama da geldi. Şu kapağını da kapatıp şimdi bir gün buzdolabında falan bekletin diyorlar. Ben de yarına kadar bekleteceğim. Kapak da tam kapanmadı gibi. Heh. Yarına kadar bekleteceğim. Yarın makineden geçireceğim. Size makineden geçirirken de veya geçirdikten sonra evin durumuna göre tekrar göstereceğim. Ee, yapmak isteyen arkadaşlara da bir fikir olur. Benimki güzel olursa tabii ki bu şekilde yapabilirsiniz. Deneyip göreceğiz hep beraber. Sucuk yapacağım demiştim en son. Ben hızlıca Begüm uyurken yapayım diye tamamen unutmuşum çekmeyi. Şöyle bir makinem var. Bu makineyle geçirdim. Aparatları hala şurada yıkamadım işte. Şunlardan geçirdim. Şuna da eti böyle sokuşturdum içine. Kıyma, e, sucuklarımı da göstereyim size. Şurada makine içinden kalanlardan da şunları hemen kızarttım. Rengini görüyor musunuz? Ne kadar güzel oldu. Şöyle ışıkta daha iyi görün. Yani bildiğin hiç daha bekletmeden yapınca bile sucuk gibi oldu. Tadı da gayet güzel. Ee, ne haber Buğlem? <laughs> Ne yapıyorsun? O makinenin parçaları koy anne makinenin içine. Hüseyin de biraz bana yardım etti.
Bir de
Birini şöyle astım. Bunun gibi e, bir bakayım üç çıktı. Dondurucuya koydum diğerlerini. Kimisi diyor dondurucuya koyun. Kimisi kurutun. Bir tanesini kurutacağım.
Diğerlerini de dondurucuya attım bile. Onları da bir göstereyim.
Bugün de, bugün de.
Şöyle şunu bağırsak bitmesi, yani bitecekmiş fark ettiğimde. Ben de şöyle hepsini birden geçirdim. Az bir bağırsağını atacağım diye. Yani bu iki kangal sayarsak. Bir tane de şöyle var. Şunu kuruyunca şunu şuradan keserim diye düşündüm.
Anne, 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 anne peynirini.
Yani toplamda bir kilodan. E, sucukların son halini göstermemişim. Videoyu editlerken fark ettim. E, bugün beşinci günü ve hala kuruyor aslında. Tam da olmadığı için göstermemiş olabilirim. Yani şu an tam rengi falan çok güzel ama bak hala daha yumuşak. E, sıcak olsaydı belki üç beş gün yeterdi. Şu bir tık daha iyi gibi kurumuş. Birkaç delik dağıtmıştım. E, bugün beşinci günü dediğim gibi biraz daha kuruması lazım. Böyle biraz daha kurutacağım. Yağı akmaya başladı. Şuraya kağıt koydum. Birkaç damla yağ akmıştı. Ben bir iki gün daha kurutacağım. Ama böyle çok dikkat etmek lazım. Sıcaksa eğer, yazsa şey olmasın diye, böyle çok sert oluyormuş herhalde çok fazla kuruttuğunda. Yani oldu gibi bir şey ama böyle bir iki gün daha dursa tadı da çok güzel. Görünümü de böyle gayet güzel.